Merhaba canlar. Neler okudum, neler izledim, bayram nasıl geçti, yeni aldıklarım, minik bir durum güncellemesi yapıyorum. Kahvemi kaptım ve işte karşınızdayım. Öncelikle bayram nasıl geçti? Yani bayramımız nasıl geçti çok merak ediyorum. Çünkü benim sanırım bunca yıllık hayatımda, <laughs> sanki çok uzun zamandır hayattaymışım gibi, geçirdiğim en güzel bayramdı diyebilirim. Yani hayatınız gerçekten yolunda gidiyorken, istediğiniz her şey size geliyorken ve bazı şeyleri açtıktan sonra hayat nasıl mükemmelleşiyorsa benim için de o kadar, belki de daha fazlaca mükemmeldi. <laughs> Bu yüzden şuralara bir yerlere nazar boncuğu koyacağım galiba. <laughs> Umarım sizin bayramınız da güzel geçmiştir. Peki bu bayram neler izledik? Biliyorsunuz ki Ters Yüz'ün ikinci filmi çıktı. <laughs> Gerçekten ilk film kadar güzel miydi diye sorarsınız, emin değilim. Ama güzel bir film miydi? Evet, gerçekten güzel bir film. Tam bir yetişkin animasyonu. Zaten ilk filmi de Yasin sayesinde izlemiştim. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum beni böyle güzel bir yetişkin animasyonuyla tanıştırdığı için. Gidilir mi gidilir, izlenir mi izlenir, üçüncü film gelecek mi? Yüksek ihtimalle gelecek çünkü bize orada onun vibe'ını veriyordu. Film içinde ben iki noktada şey demiştim. Aa evet, üçüncüsü de gelecek, şimdiden söylüyorlar falan. Güzeldi ama ilk kadar tatmin etti mi emin değilim, etmedi galiba. <laughs> Peki siz Ters Yüz 2'yi izlediniz mi ya da Ters Yüz filmini hiç izlediniz mi? <laughs> Yorumlarda buluşalım. Bu bayram kendime söz vermiştim. Yeni kitap almayacağım, kitaplığımdakileri bitireceğim falan. Ben ne zaman bu sözü versem biliyorsunuz ki yeni kitap alıyorum ve okunmamış kitaplarım dağ gibi oluyor. Bu bayramda yine çok güzel kitaplar aldım. <laughs> Medusa Yayınlarını biliyor musunuz bilmiyorum. Sadece kadın yazarları basmak üzerine kurulmuş yeni bir yayın evi. Ve şu anda basılı iki kitabı var. Melihşah Altuntaş sağ olsun beni Medusa Yayınları'yla tanıştırdı ve gerçekten iyi ki tanıştırmış diyorum. İyi ki onun videolarını izliyorum diyorum. Bu beni çok mutlu etti. İşte Medusa Yayınları'ndan ilk kitabımız Yalan Dolan. Sonra ikinci kitabımız Kötü Kızlar. <laughs> Ve tabii ki de Melihşah Altuntaş'tan bahsettikten sonra onun kitabını almasak olmazdı. Arkada Yaylılar Çalıyor. Arkada Yaylılar Çalıyor ve Kötü Kızlar kitabını daha bitirmedim. Ya daha doğrusu daha başlamadım. Ama Yalan Dolan'a aldığım gün başlamıştım ve dün gece bitirdim. Hadi biraz Yalan Dolan'dan bahsedelim. Kitabın arkasında ve ilk sayfalarında bize diyor ki bir aileden bir yazar çıkarsa o aile bitmiş demektir. Ve gerçekten sözün hakkını veriyor. Gerçekten cesur bir dille işte kuşak çatışmasını, işte hiç yanlış yapmayacağını düşündüğümüz ailemizin bile nasıl yanlış yapabileceğini bize gösteriyor. Bir yandan da bir çocuğun büyürken kendi karakterini oluşturma aşamasında yaşadıklarını, hayatın içinde anlamlandıramadığı şeyleri zamanla anlamlandırma çabasını ve işte kafasının karıştığı noktaları, bir şeyleri ilk defa yaşıyor olmanın verdiği o heyecanı, o Acemilik hissini ve en çok da işte yaşadığı onca travmaya, onca mutlu, onca garip ana rağmen bir noktada bunların hepsinin geride kalacağını ve onlardan bahsederken mazinin o tatlı hissini yaşayacağımızın garantisini veriyor aslında bize kitap. Hüzünler, kayıplar, başa çıkamayacağımızı düşündüğümüz konular. Yani hayatımızda ne kadar dram varsa aslında hepsini burada görüyoruz ama okurken o dramın içinde boğulmuyoruz. Ben aksine gülerek, işte yaptığı kinayeleri <laughs> hissederek, yani birçok noktasında nedense suratımda bir gülümsemeyle okudum. Hatta satır arası notlar aldım ve notlardan bir tanesine şey yazmıştım. Hemen bulup okuyacağım size. Neredesin? Bir saniye. Yüzümde bastıramadığım bir gülümseme sanki yıllara inat. <laughs> Yani bazı noktalarda, hatta bir noktasında şey dedim. Büyük bir sorunla karşı karşıyasınız gibi hatırlamak istemediğiniz bir şeyler var. Ve ama bunlarla yüzleşmeniz için hayat size bir şey çıkartıyor. Yani onu aşabilmeniz için durum çıkartıyor. O anda eğer onun içine kapılıp giderseniz bir daha çıkışınız yok ama o an zaten yaşanmış bitmiş bir olayın tekrar gündeme geldiğinde kabullenmeniz gerektiğini anlarsanız ve kabullenip okey bunun peşine daha fazla düşmeyeceğim diyerek devam ederseniz işte o zaman hayat size verici olmaya başlıyor. Bunu iki noktada hissettim. Bir tanesinde hiç doğuramadığı çocuğuyla alakalı bir problem yaşamış. Çok spoiler vermek istemiyorum ama bir yüksek spoiler oldu galiba. Onunla alakalı yüzleşemediği o anın karşısında birkaç kere çıkmasıyla alakalı bir anıyı okurken aynı zamanda babasını kaybettikten sonra çok yakın olmadığı eski bir lise arkadaşıyla karşılaştığında işte bir anda durup benim de babam öldü diyerek o yası atamadığı, o hiç kabullenip yaşamadığı yası geçirişi ya birçok yönden bana o kadar iyi hissettirdi ki anlatamam. Bu kadar acıklı şeylerin arasında kendinizi nasıl iyi hissedebildiniz diye sorarsanız sanırım bir noktada ne kadar acı olursa olsun hayatın acılardan oluştuğunu okeyliyorsunuz ve diyorsunuz ki tamam var, bunun hüznünü yaşayacağım çünkü bu benim yaşamam gereken bir şey ama sonrasında hayat devam ediyor. Ve mazide kalan şeyler bir noktada nostalji haline gelip size tatlı bir hüzün vermeye başlıyor. Bir noktada o kötü anlar bile gülerek anlattığınız anılara dönüşüyor. Bu bayram benim için çok büyük farkındalıklar içinde geçen bir bayramdı ve üzerine Yalan Dolan kitabını okumuş olmak sanırım karakterimde güzel değişimler olmasına sebep verdi diyebilirim. Bu yüzden okuyun, okutun, paylaşın, gösterin ve tabii siz de okuduysanız <laughs> yorumlarda buluşalım bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Kötü Kızlar kitabıyla alakalı çok bir şey söyleyemeyeceğim çünkü sadece Medusa Yayınları'nın diğer kitabı olduğu için almıştım. Sürekli bir yerlerde görüyordum ama inceleme fırsatı bulmamıştım. Yalan Dolan'ı daha çok isteyerek almıştım. Ama bunu da en kısa zamanda okuyup sizinle paylaşacağım. Arkada Yaylılar Çalıyor ise bir röportajında Melihşah'a şey demişler. İşte kitabı babanız okuduğunda ne düşündü falan diye sormuşlar ve o henüz okumadı, ben de bilmiyorum gibi bir cevap vermiş.
Bu da işte yine yalan dolan gibi bir aileden bir yazar çıkarsa o aile bitmiştirin <laughs> bir işareti gibi olacak sanırım. Sanırım şu an bunu okumaya başlayacağım. Bilmiyorum, emin değilim. Kitapları okuyanlarınız varsa, alanlarınız varsa benimle paylaşsınlar lütfen. Ve ayrıca sizin bayramınız nasıl geçti gerçekten merak ediyorum. Ve hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Keyifli okumalar millet.